Şimdi ilk baktığımda ben nihai ÇED raporuna baktığım zaman bir defa orada 17 tane kuş türü yaşadığından, yani yerleşik olarak bahsediliyor. Benim hemen burada Belgrad Ormanı'nda yaptığım çalışmada 160 kuş türü ve orası biraz daha kuzeyi. Orada da en az 200 tane kuş türü görülüyor ve yaşıyor. Yani bir defa 17 tür nerede? 200 tür nerede? Bir defa orada kuş açısından baktığımız zaman ciddi şeyler var, yani hatalar var. Bir de kuş göçüyle ilgili aslında çok ciddi çalışmalar gerekiyor. Bana da bu ÇED'le ilgili başvurduklarında çok kısa bir sürede bu işi yapmamı istediler. Ben dedim ki bu sürede olmaz. Çünkü hemen yetiştirilmesi gerekiyordu. Belki onların da ihtiyaçları öyleydi ama en az 2 yıllık bir gözlem gerektiğinden bahsettim. Ve belirli dönemler, siz bunu çok iyi biliyorsanız, kuşların geçmediği bir dönemde çıkarsınız, kuş gözlersiniz, bir süzülen kuşları ve hiçbir kuş göremezsiniz. Bu da bir rapor olur. Yani bu da bir rapor olur. Çünkü çok iyi bilirsiniz, belirli dönemlerde geçiyor, belirli dönemlerde çok az geçiyor. O dönemlerde siz bir ÇED raporu, araştırma yaparsanız kuşlar açısından bunun sonucu da çok yanıltıcı olur. Yani siz asıl geçmediği dönemde bir çalışma yaparak yanıltıcı bir sonuç verebilirsiniz.